Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bildiğiniz gibi The Baby in Yellow'a güncelleme gelecekti. Arkadaşlar e, oyuna güncelleme arkadaşlar e, şu anda tamı tamına yirmi altı saat boyu yirmi altı saat boyunca bekleyeceğiz ve oyuna güncelleme gelecek. on üç Kasım'da on dört elli dörtte, yani iki elli dörtte ben bunun bir de videosunu da çekeceğim arkadaşlar. Bugün sizinle video çekeyim dedim. Bugün oynarız güzel bir tane oyun. Ee, Sonic oynamayalım. Video kalitesi e, yüksek onun. O şey olmaz. Ee, ne oynasak, ne oynasak, ne oynasak, ne oynasak. Bizim kulüptekiler bir şey yazmış mı? Bakayım, dur, dur. Brawl Stars'a gireyim. Bizim kulüptekiler bakayım bir şey yazmış mı? Kim bilir, kimse bir şey yazmamıştır. İçerik indiriliyor mu? Buna bir de güncelleme gelecek diyorlar. Acaba nasıl bir güncelleme gelecek? Hmm, oğlum var ya, kim bilir bizim kulüptekiler hiçbir şey yazmamıştır. Arkadaşlar büyük ihtimalle bizim kulüptekiler hiçbir şey yazmamıştır. Şöyle hmm, bugün Geometry Dash'e girmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar bakın ben şu şarkıda prolaştım. yüzde kırk bir yapmıştım. Bu. Yok, yüzde kırk iki. Oha, çok iyiyim ben bunda oğlum. yüzde kırk iki yaptım ben bunun full version'ını. Press start. Yani başlata bas. Başlata bas. Full version. Tam sürüm. Güzel ha. Türkçe mi? Oo!
Güzel güzel yapıyorum. Nasılım ama arkadaşlar? Uğraşmıştım da yapmak için. Evet. Di, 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 di. Güzel güzel yapıyorum ha. Oy, çok iyiyim şu an. Hadi. Oh damn. Oh kahretsin dedi. Güzel yapıyoruz. Çok iyiyim be. Dıbıçış. Ah be, ama olsun, çok güzel gidiyordum. Güzel gidiyorum şu an. Prolaştım. Başlata bas. Tam sürüm. Güzel güzel yapıyorum ama ha. Maşallah. Öf, şuraya bak. Evet. Dik, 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 dik. Güzel güzel, bu, bu çok kolaymış oğlum. Tam sürümler çok kolay arkadaşlar. Başlata bas, e, full sürüm bayağı kolay. Yani tam sürüm. Başlata bas tam sürüm çok kolay. Başlata bas tam sürüm. Başlata bas şarkısı ama tam sürüm. Olsun, çok güzel yaptım. Prolaştım ama arkadaşlar ki gördünüz mü yani? Tabi oyunda artık öğrendim ya. beş aydır bu şarkıları yapmaya çalışıyorum ki sonunda istediğim şey, hak ettiğim şeyi yaptım. The Tower'da e, mesela iki tane daha e, şey toplarsam, Secret Coin toplarsam her şey tamamlanmış olacak. Oğlum orada basılı tutmayı unuttuk.
Başlata bas. Tam sürüm. Şablon ne kanka? Bu arada şablonlar paylaşacağım hemen. CapCut'tan yani. Net yorumlar falan yazın. Şablon paylaşayım mı? Şablon ona shorts deniliyor. Başlata bas. Tam sürüm. Güzel. Geometry Dash hem ritim olan bir oyun hem de çocuklar için uygun bir oyun bence. Küp oyunları falan. Uy gidiyorduk. Uy ay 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 ay. Gidiyorduk. Arkadaşlar e, birkaç dakika konuşmayacağım. Konsantre olmam lazım ki bu leveli e, tamamen bitirebileyim. yüzde elli iki yaparsam bu leveli kafayı yerim ha. Ayıp bu bu. Güzel. Ha düşersin işte öyle. Oh. Çok güzel. Arkadaşlar gördünüz mü performansımı? Abi ne yaptım ben? Oğlum o bile yeter lan bana. Başlata bas tam sürüm. Çok güzel abi. Oğlum yüzde elli bir yaptım. O bile bana yeter. Bunu yapımcısını da mı söylesem lan? Ne güzel level yapmışlar lan. Helal olsun vallahi, bu leveli yapan kimse söyleyeceğim. Hep bence böyle leveller yapsın. Çok güzel yapıyor. Şuraya bak. Kolayca yüzde elli bir yaptım hemen. Abi süper. Arkadaşlar performansım gerçekten çok güçlü.
Böylece kanalımın Türkçesi olarak e, full version koyacağım. Oğlum ben bu şarkıyı çok sevdim lan. Na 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 na. Ey, o a. Bu güzel şarkıymış ama ha. Çok güzel ilerledim değil mi arkadaşlar? Helal olsun vallahi de bana. Uh güzel. Şimdi arkadaşlar diyenler olabilir lan ne kadar prosun. Başlata bas tam sürüm. Ee, arkadaşlar pro olduğum için e, böyle güzel yorumlar yazarsanız çok mutlu olurum. yüzde elli bir bunu nasıl yaptım ben de gerçekten bir şaştım yani arkadaşlar. Bir dedim ben bu oyunda noob'tum da normalde. iki bin yirmi ikide noob'tum. The Sewers bölümünü bin kere yapmayı denemiştim. Yapamadım arkadaşlar. Kafayı yiyordum var ya. Yapıyordum. O kadar zor ya. O kadar zordu yani. Çıldırmıştım. Press start. Başlata bas. Tam sürüm. Bu son. Güzel. Hadi. Uh. E, de, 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 de. Dıbıçış. Arkadaşlar kayıt bu kadardı. Bye.